Oluyorsun abi diyordu. Ama artık profesyoneller böyle baş parmağı yukarıda kalıyormuş falan.
<laughs> Onlar çok küçük ayrıntılar.
Sonra baktım böyle kullanmak aran daha şey rahat.
Daha tuttuğun alan genişliyor.
Evet.
Metro F M dinle, geç kalma, hep genç kal.
Etrafından dolan, etrafından dolan. Oraya girilir mi? Hayır, siyah arabanın yanına, siyah arabanın yanına, siyah arabanın yanına.
Hocam ben, ben bu siyah araba.
Ya sana ne bu siyahtan? Şurayı varken niye buralara giriyorsun?
Hocam bir şey desene, diğer sürücü adayının yanında desenize ben <laughs> öyle.
E siyah, ya burun yanına girilir mi şimdi? Yani girilir mi? Mantık, böyle bir mantık yok ki. Bak boş yer diye gir diyorum sana.
Evet. Evet anladım.
Buraya girdin mi zırt kalırsın ortada. O böyle bir şey olsa onun yanına gir derdim sana.
<laughs> Hocam duada da detay çok önemli. <laughs> Lütfen bana detay verin.
Evet. Evet.
Annem de hep öyle derdi ben dua okurken. Öyle üstün körü okuma, detay ver.
Detay.
Şimdi Volkswagen'desiniz, o da Volkswagen, bu da Volkswagen.
Evet, bekle. Bekle.
Allah Allah, niye böyle oldu?
Devam et kavrama noktasıyla. Ver şimdi gazını. Evet. Neden burada durma dediğimi anladın mı?
Evet. Benzine giriyoruz değil mi?
Hayır, bu benzinlik değil ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ne kadar fuzuli şeyler varsa onları yapıyorsun. Ben sana söyledim mi hangi benzinlik diye?
Bu ne böyle?
Allah Allah ya Rabbim ya Resulallah ya. Her sol sinyalini sola geç çabuk çabuk. Arabalar gelmeden. Geç.
Ay Allah'ım yarabbim.
Geç geç. Hayatım şöyle dur. Ya niye burada duruyorsun? Şurada durman gerekirken.
Burası da şerit değil mi?
Ne?
Burası böyle mi dönüyor?
Evet.
İşte. Gel işte bendeki daha akıl.
Devam et.
Burası kısa. Burası kısa, unutma. Tamam. üç saniye kuralına uy ne olur. üç saniye kuralına uy. Şimdilik uy. Ondan sonra istediğini yap. Ama ilk başta üç saniye kuralına uy lütfen. Yani bu alışkanlık haline gelsin. Yapıyorsun. Daha iyi yapman için uğraşıyorum.
Evet doğru söylüyorsun.
Sağ sinyal.
<laughs> O şey çok dağıttı beni ya.
Vallahi
Metro F M. Günlük magnezyum desteğin Günün şarkısını sunar.
devam et. Süreni düşün yalnız.
Evet. Şimdi burada bir tamam.
Normaldir.
Böyle yapsam yeter değil mi şöyle?
Al bir. Yeter. Al bire. Yetmez. Daha hızlı yapacaksın.
Hmm.
Devam et sen.
Ama frenden de kalmayalım sonra.
Ya fazla basacaksın diyorum sana, frenden kalmayalım diyorsun. Fazla sert yapacaksın diyorum sana. Devam et. Devam et. Al.
İkiye alayım mı burada?
E, al tabii ki artık.
Emniyet şeridi değil mi burası?
E, geçmeyeceğim mi sola?
Geçeceğim de.
Geç hadi.
Çizgileri bekliyorum.
Hayır ya, çizgi aramıyorsun burada. Sanki ilk ders yapıyor seninle ha.
Hocam ben çizgileri çok taktım kaldıktan sonra.
Ne?
O, o kesik çizgi yok ki.
Hayatım bir tek kesik çizgi şurada e, sol şerite geçerken kullanırız.
Sollama yaparken yani.
Hani sol şerite geçerken kullanıyoruz şurada.
Anladım.
Onun askerin önünde ve burada yok öyle bir şey.
Anladım.
Normalde kanunen vardı fakat kesik çizgileri arayayım derken çok arkamızda arabalar yığıldı. Belediye otobüsleri şunlar. Ondan sonra Emniyet Müdürlüğü kaldırdı onu.
Anladım.
Aramayın dedi. Yani normal ilk fırsatta çıkın dedi.
Yani bu da bir bilgi, kaydedin lazım olur.
Evet.
<laughs> Anladım.
Başlıyorsun. Şu benzinliğe gireceksin.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Ben bunu unutamam hocam. Bu olayı unutamam. Sizinle gerçekten çok güzel anılarım oldu.
Evet.
Yani araba kullanmayı öğrenirken çok keyif aldım. Her işte bir nasip var.
Her hayır vardır işte.
Hayır var, nasip var, evet.
Artık kalkışla ilgili bir problem kalmadı ya.
Evet, sağ sinyal.
Ah telefon.
Ayağını gazdan çek. Emniyet şeridine gir. Arabayı bire al. Yavaşça dön. Şu devamı gir içeri.
Günlük magnezyum desteği Ocean Extra Mag. Günün şarkısını
En baştaki üç numara yazan yere gir.
En çok dinlenen yabancı müzik radyosu.
üç numara yazan.
Metro F M.
Paralel ol. Arabanın arkası oraya gelsin. Yavaş, yavaş, yavaş. Debriyaja bas. Dur. Şu kadın geçsin. Bak kadını görüyor musun nasıl kullanıyor?
Evet. Ah.
Bırak frenini.
Burası ters yön değil mi?
Bırak frenini. Devam, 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 devam. Dur. İstop et. El freni çek.
Burası ters yön değil mi?
Değil. Bir liralık verir misin? Hı hı.
Allah Allah. Bir şey yapmışlar. Yok ya. Sınav günde dediğiniz gibiydi hocam. Yani heyecanlı değildim çok. Ama o el freni olayı bayağı bozdu beni.
Evet. O da boş bir muhabbetti.
Evet, o da bir boş muhabbet. Ya hocam onda ben neden kandım biliyor musun?
Hı.
Mesela bak ben el freni nasıl çektim? Şu an böyle dik duruyor.
Hı. Hı.
Orada böyle koltuğa paralel duruyor.
Hayatım şuraya bakacaksın.
Evet, oraya oraya bakacağım ama bakmadım işte.
Lamba sönecek.
O görsel olarak şimdi daha göze geliyor ya.
Yani. Evet.
Olay o.